Evet sayın seyirciler, şu an Hollanda kampındayız. Kalecimiz profesyonel bir ısınmayla kampa devam ediyor. Evet, kamp nasıl geçti kaleci Ufuk?
İyi geçti. Bayağı yorgunum gördüğünüz gibi. Şimdi son hazırlık maçımız var. İnşallah son hazırlık maçımızı da tamamlayıp yurda geri dönmeyi düşünüyoruz. Güzel geçti bizim açımızdan. İnşallah ikinci sezona iyi başlarız ve toparlayıp zirvelere tırmanırız inşallah. Bugün seviniyorum, Musa ve Ceyit sakatlığı düzeldi ve bugünkü karşılaşmada oynayacak herhalde yanılmıyorsam. Eğer Mourinho görev verirse. İşte bakacağız. Kamp iyi geçiyor. Özledik memleketi, toprak kokusu. Yemeğini özledim. Herkes özledim yani.
Kanki Fey.
Herkes özledim. İnşallah yurda döneceğiz bu akşam. Bugünkü maçı yenip.
İnşallah.
Sağ olun.
Evet, FC Anadolu ısınmalarına son hızla devam ediyor. Bir grup orada, bir grup burada. Admin Oğuz, Fatih Gürpınar, Necati, Ayhan, Barezi, Altan, Adem Çayır ve Ali. Son hızla ısınmalara devam ediyorlar. Kalecimiz ısınmalarına devam ediyor. Gördüğünüz gibi son hızla bu maçı alacağız diyor. Bu kamp sonucu maç ne olur sence?
Sonuç önemli değil. Önemli olan buraya gelip Hollanda'nın havasını içine çekip dışına vermemek. <laughs> İçinde kalması. <laughs> O yüzden faydalı olacak.
İnşallah.
Takımın kondisyonu sorun olduğu için burada hava alıp orada kullanacağız. <laughs> Hadi bol şans. <laughs>
Evet Sayın Pana.
Rotterdam'dayız. Hakkımı ver.
Tek Musa. Musa dayı interview. Evet. Bu kampla ilgili ne demek istiyorsunuz?
Maçtan sonra, maçtan sonra şimdi.
FC Anadolu son hızıyla taraftarlarıyla kampa devam ediyor. Hop. Gol.
Evet, Atilla baraj kuracak. 4 kişilik bir baraj kurmayı düşünüyorlar. SV Birlik. Evet, 4 kişilik baraj kurdular. Ceza sahasının içinde Panayla Musa. Musa'nın güzel şutu. Oh! Hakemin saymadığı gol. Yan hakem bayrak vermedi ama hakem offside dedi.
Hocam. Rama, Rama, Rama.
Kimse kaldırmadı. Yan hakem kaldırdı. Orta hakem kaldırdı.
Offside bence de.
Ama şu offside yok tamam ki. Altan Çayır.
Bana aç ortanı aç.
Pan orta!
Gol lan.
Ana!